Buradan fx fonksiyonunun bir doğrusal fonksiyon olduğunu görürüz. Doğrusal fonksiyonlar fx eşittir ax artı b biçiminde yazılan fonksiyonlardır. O zaman f iki x eksi biri bulalım önce. X gördüğümüz yere iki x eksi bir yazacağız. A çarpı iki x eksi bir artı b olur. Toparlayacak olursak iki a x eksi a artı b'yi buluruz buradan. Aynı zamanda fx artı biri yazalım. A çarpı x artı bir artı b olacaktır. Toparlayacak olursak ax artı a artı b biçiminde bulunur. Alt alta toplayalım bu ifadeleri. iki a x, ax, üç a x elde ettik. Eksi a artı a birbirini götürür. Artı iki b'yi elde ederiz. Buradan elde ettiğimiz sonuç dört x artı altıya eşit olacaktır. üç a x eşittir dört x olup tabii ki a ifadesi buradan dört bölü üç biçiminde bulunur. iki b eşittir altı olduğundan b ifadesi buradan üç bulunur. Bizim fx fonksiyonumuz buradan dört bölü üç x artı üç olarak bulunur. Bize sorulan f üçtü. f üçü yerine yazacak olursak f üç çarpı dört bölü üç artı üçten üçler birbirini götürür. Cevabımız yedi olarak bulunur.